Evet, 2011 model Mercedes C180 1.6 160 beygir kompresör Prins Vsi2 turbo sarı 73 cc khein enjektör montajımız tamamlandı. Ve şu an aracımızı bir performans testine başladık. Araç 2011 model. 2011 model ve dünyada otogaz sektörünün en iyi markası Prins marka LPG montajımız tamamlandı. Şu an bir performans testine çıkacağız. Aracı bir deneyeceğiz. Yaklaşık Türkiye'de 70 veya 75 adet bu araca bir otogaz dönüşümü yaptık Mercedes'te. Ve bir adet de 2014 model 7 ileri CGI direkt enjeksiyon araca da bir montajımız olmuştu. Şu anki 2011 model 1.6 kompresör turbo şarj olan kompresör motorumuz. Evet usta. Evet, şu an rampaya geliyoruz. Performansımıza başlayacağız. Evet, çok iyi, gayet iyi, maşallah. Çok güzel. Evet. Harika, her şey çok güzel. Aracın benzin performansından hiçbir farkı yok. Tabii ki bundaki en büyük etken Prins'in kullanmış olduğu khein enjektör, dünyanın en performanslı ve en hızlı çalışabilen LPG enjektörü. Oo maşallah. Harika usta. Çok iyi, çok iyi. Usta. Süper. Usta sağa çekelim, şöyle. Evet. Harika bir gidiş. Çok güzel. Her şey gayet başarılı bir şekilde çalışıyor şu an. Evet, gördüğünüz gibi şöyle aşağı.
Şöyle kapıyı açalım. Evet, montajımız tamamlandı. Evet. Araç 2011 model 1.6 C180 kompresör montajımız. Evet. Gördüğünüz gibi LPG dolum noktası da benzin kapağımızın olduğu yerde. Onun da montajını buraya yapmış bulunmaktayız. Evet. Evet. Evet, şu an çalışıyoruz. Evet. Vsi2 Turbo 73 sarı turbo map sensörlü Vsi2 montajımız tamamlanmıştır. Turbo mapımız burada. Evet. Bunlar da enjektörlerimiz. Yükümüz burada. Enjektörlerimiz de burada. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Mercedes C180 montajımız.